TOGG peki çıktıktan sonra, seri üretim tamamlandıktan sonra, vatandaşlar almaya başladıktan sonra piyasayı nasıl etkiler bu durum?
Mutlaka etkileyecek çünkü çok sayıda bekleyeni var TOGG'un. Evet, şu anda deneme üretimleri devam ediyor ve yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramımızla birlikte e, fabrika açılışı, yani seri üretim başlangıcı ilan edilmiş olacak ve e, önümüzdeki yılın ilk üç ayında da artık piyasada bu araçlar bulunacak, vatandaş almaya başlayacak. Ama şunu söyleyebilirim, ilk aylarda çok yüksek satış adetlerine ulaşacağını düşünmüyorum. Çünkü üretim de e, istenilen miktarda, çok yüksek miktarda üretimde yapılamayacak. Belki senenin sonuna doğru üretim belli bir aşamaya gelecek. E, o noktadan itibaren de e, piyasayı ciddi şekilde etkileyecek olabilir. Fakat şöyle de bir şey söyleyelim. Tabii en başta da söylediğim gibi e, çok bekleyeni var. Bu bekleme süreci aynı zamanda elektrikli otomobil e, çağının Türkiye'de biraz gecikmiş olmasına rağmen başlaması anlamına da geliyor. Çünkü e, baktığımızda Avrupa'da pek çok ülkede elektrikli otomobiller e, ciddi rakamlara ulaştı, satış adetlerine ulaştı ama Türkiye'de şu anda çok düşük seviyelerde. Fakat bu aslında bakılırsa e, oran olarak baktığımızda çok ciddi artışlar da söz konusu. Mesela sayıca belki çok yüksek değil ama geçtiğimiz yılın ilk altı ayına göre e, bu yılın ilk altı ayındaki satış, satış adetlerine baktığımızda yüzde iki yüz kırk gibi bir artış söz konusu. TOGG geldiğinde bunun belki ona katlanması da söz konusu olabilir. Çünkü elektrikli otomobile geçiş birazcık da elektrikli otomobilin birim olmasıyla bağlantılı bir sonuç oluyor.